Şimdi Ordu'ya götüreceğim sizleri. Ordu'nun Fatsa ilçesinde kaynak suyunu kesmek için gelen firma görevlileriyle halk arasında arbede yaşandı. Arbede kavgaya dönüştü. Tabii büyük bir keşmekeş çıkınca jandarma devreye girdi.
Vur çek silahın, sen gerçekleştireceksen bizi yırtacaksın.
MUHTAR soyunup gömleğini attı, saniyeler sonra arbede başladı.
Önce muhtar olarak beni yıkacaksın, sonra suyu keseceksin. Sen gerçekleştireceksen bizi yırtacaksın.
Evlerinin yakınındaki kaynak suyu bir alabalık tesisine kiralanınca firma görevlileriyle Fatsa halkı arasında gerginlik yaşandı. Devlet Su İşleri Sefaköy mahallesindeki kaynak suyunu 5 yıl önce bir alabalık çiftliğine kiraladı. Ancak kaynak suyunun bölgenin içme suyu ihtiyacını karşıladığını belirten mahalleli kararın iptali için dava açtı.
Çamaşır yıkadığın suyu kesseniz nasıl bir davranış beklerdiniz bu insanlardan?
Hele bir de mahsul zamanımızda.
Yerel mahkeme dava sonucunda kiralama kararını iptal etti. Ancak firmanın temyiz başvurusu üzerine yerel mahkeme kararı bozuldu. Harekete geçen firma yetkilileri de evlere giderek kaynak suyunun kullanımını önlemeye çalıştı. Sefaköy Mahalle Muhtarı Yusuf Kaynar bu duruma tepkiliydi.
Önce muhtar olarak beni yıkacaksın, sonra suyu keseceksin.
Mahalleli ile firma görevlileri arasında çıkan arbedede ihbar üzerine bölgeye jandarma ekipleri geldi. Gözaltına alınan 11 mahalleli ifadelerinin ardından serbest bırakıldı.